Evet arkadaşlar, biraz önce Prag'a vardım. Yazılanlardan hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Ya Almanya'dayken daha iyiydi. Anlıyordum bir şeyler en azından. Bir tık zor. Toplu taşıması da çok karışık. Az önce bir şekilde bilet aldım. Yani korona almak istemiyorum buradan. Mümkün olduğunca kartımla alışveriş yapacağım. Umarım çok gerekmez. İşte eşyalarımı bırakacağım. Hostele gitmem gerekiyor şu an. Onu arıyorum. Gideyim de hani geziyi tamamlayayım bugün iyice. Ondan sonra bakacağım. Yani fiyatlar uygun aslında ama İngilizce bilen de çok yok şimdi. O da bir tık dikkatimi çekti. Bir bileti aldığım adam biliyordu yani. Zar zor treni buldum. Kendin şey yapman gerekiyor. Şimdilik böyle. Bay bay.
A ten potom trošičku zamává křídly a udělá takový divný zvuk. Ono je to celé docela krátké. Tak viděli jste to, jak se zahýbal ten kohout a zakokrhal? No a teda ten kohout by měl... Okay, you must this. Oh, okay, you're gonna try. One, two, three. Oh, yes.
Herkese Prag'dan günaydın. Saatimiz 12'ye 20 var. Az önce çıkışımı yaptım.
Hostel gerçekten çok güzeldi. Hiç bu kadar güzel olacağını beklemiyordum o Münih'te kaldığım hostelden sonra yani. Bayağı kötüydü benim için. Çok güzeldi. Çarşaf, yastık kılıfı falan götürmem gerekmiyordu. Onları şey yapmadan hallettim. Sevindim buna. Onun dışında odada bir tane Alman vardı. Yani 8 kişilik odadaydım sanırım, evet. Ve adı Miro'ydu. Türklerle büyümüş falan, Türkçe öğrenmeye çalışıyordu. Biraz şey oldu böyle, tuhaf denk geldi. Güzeldi. Sohbet ettik biraz onunla. Ondan sonra akşam 2 dakika böyle hava almaya çıktık. Komedyen falan gelmişti. Aşağıda bar falan vardı. Bayağı iyi bir hosteldi aslında. Ya benim istediğim hostel şehre daha yakındı. Ama bu da fena değildi şimdi yani, bir şey diyemem o öncekinden sonra. Dün Prag'ı 2-3 saatte hallettim. Yani gezmek istediğim yerleri gezdim. Güzel fotoğraflar da çektiğimi düşünüyorum. Şimdi çıkışımı yaptım. Biraz yolluk bir şeyler almam lazım. Çünkü Berlin'e gideceğim. Bayağı uzun sürecek yol. Ve yoldayken planımı falan netleştireyim. Türk Hava Yolları yine biletimin saatini değiştirmiş. Yine erken alabilme hakkım olacak galiba. Onu değerlendirmeyi düşünüyorum. Hamburg'dan sonra annemin akrabaları var. Onların yanına gidip kalabilirim. Yani iyi olur, bir değişiklik olur benim için de. Oradan yani aslında Amsterdam ve Paris'te 3 gün kalmayı düşünüyordum ama acaba 2'ye mi düşürsem, bir tam günde bence gezebilirim gibi geliyor bana. Yani aslında bir tam gün değil, 1,5 gün yaparım onu. Yani gezmeye çalışırım, bir şekilde halledeyim. Günüm yolda geçiyor biraz. O bir tık üzüyor ama yani sonuçta bunun hayaliyle gelmiştim. Görmem gerekiyordu. Güzeldi burası. Dilleri o kadar farklı ki hiçbir şey anlamıyorum. Yani bu kadar kendimi çok yabancı hissettim. Almanya'da kendimi daha yerli hissediyordum. Türklerle alakası yok ama yani en azından bir şeyleri anlayabiliyordum İngilizceye benzediği için. Öyle biraz Prag'ı göstereyim. Şimdi burada da Lidl varmış Almanya'daki gibi. Oradan bir şeyler alacağım. Biraz da Prag manzarası görelim. Yanlış gelmişim, Lidl'a gidiyordum. Ters gelmişim. Şimdi geri gideceğim. O arada hosteli de göstermiş olurum. İyi oldu yani. Hiç yoktan iyidir. Hava kapalı. Yağmur yağacak gibi. Şu sunum işini de bir an önce bitirsek kafam rahat edecek. Cuma günü sunum. Onun dışında iyi aslında, bugün güzel dinlendim. Odada da çok kimse yoktu. Dün akşam biri geldi gece. Sabah da yoktu yani. Gece kalmaya gelmiş herhalde, tuhaftı. Şaşırdık Miro'yla.
Böyle yani bura ne oluyor? Bura Praha 13. Paris gibi bölmüşler buraları böyle. İstanbul'da da böyle bir şey olabilir aslında. Bakalım meşhur bir şey falan varsa kahvaltı için bir şey yiyeyim. Yani bir saatim var otobüse gitmek için. Bir şeyler şey yapmam lazım. Allah'tan telefona dün akşam bir sürü video falan indirdim de yolda sıkılırsam izlerim diye. Büyük ihtimal hepsini bitireceğim. Biraz daha yaklaşayım, ondan sonra devam edeceğim.